Merhaba sevgili takipçilerim. Sevdanın Örgü Evi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere tığ işi fıstıklı bir etol örneğinden bahsedeceğim. Böyle etolümüz için ister yelek de yapabilirsiniz. Böyle angora simli ip kullandım. 2 numarada tığım var. Örneğimiz bu şekilde bakın. Harika, kolay ve zevkli bir örgü. Herkesin yapabileceği, ister yelek, ister şal, ister etol. Şimdi bugün sizlere 3 örneğinden bahsedeceğim. Hemen başlayalım. Ara ara zaten göreceksiniz modelimizi de. Şöyle. Şurada dururken hemen başlayalım sizlerle beraber. Tığımızın ucuna hemen şöyle bir zincir örüyorum. Sonra biraz uzatıyorum ilmeğimi. Bir tane tekrar zincir çekiyorum. Yine uzatıyorum. Yine bir zincir. Biraz uzatıyorum. Bir zincir. Tekrar böyle uzatıyoruz ilmeğimizi. Şimdi uzattıktan sonra bakın hemen örneğe geçelim. Şimdi böyle yeter, bu kadar yeterli. Uzatalım. Hemen bu bir zincirin içine bakın şöyle bir doluyoruz. 2 3 4 tane dolgu örüyorum ve bir zincir çekiyorum. Tekrar bir tane örümcek örüyorum. Örümceğimizin hemen şu bir zincirin içine geriye doğru sık iğneyle tutturuyorum. Sonra tekrar bir zincir. Bakın. Şimdi burayı 4 tane dolgumuzu yapıyoruz. Fıstığımızı 3 4. Hemen bir zincir, bir tane tekli örümcek. Yine bakın bir zincirin içine hemen batıyorum. Tekrar bir zincir, 4 tane dolgu örüyorum. 2 3 4. Hemen yine aynı yere batıyorum. Geriye doğru bir tane zincirin içine. Tekrar bir zincir uzatıyorum. 4 tane dolgumu örüyorum.
Burada bu kalsın. Şimdi tekrar bakın. Bir örümcek uzatıyorum. Hemen dönüyorum. Yine aynı yere 2, 3, 4 örüyorum ve dönüyorum. Bakın şimdi bir tane örümcek diyorum ben, ipimi uzatıyoruz. Hemen diğer fıstığımızın ucuna bir zincir uzatıyoruz ipimizi. 2, 3, 4. Tekrar bir örümcek. Hemen ucuna burayı batıyorum. Ve bir zincir, ipimizi yani ilmeğimizi uzatıyoruz. 3, 4. Yine bir tane örümceğimiz var. Tam şu ucuna batıyorum. Sonra bir tane zincirim var. 2, 3, 4. Şimdi bakın yine böyle bir zincirden sonra ilmeğimizi uzatıyorum. İkinci örneğimize geçmeden hemen modelimizi izleyelim ve bir sırada devam edelim. Kolay ve zevkli bir etol, şal, yelek vesaire çok amaçlı bir örgü. Hep soruyor izleyicilerim etol, şal örneği paylaşır mısın diye. Bugün böyle düşündük, paylaştık. Eğer beğendiyseniz beğen tuşuna basarsanız çok mutlu oluruz değerli izleyicilerim. Şimdi devam ediyoruz bir sırada. Bakın bir ipimizi uzattık, örümceğimizi yine hemen ucuna 2, 3, 4. Bir zincir, yine bir tane tekli örümceğimiz var. Yine hemen karşıya burayı batıyoruz. Bakın şu fıstığımızın hemen ucuna. Sonra yine aynı şekilde 2, 3, 4. Yine karşıya batıyorum. Yine bakın bir zincir, ilmeğimizi uzatıyoruz. 2, 3, 4.
Yine ipimizi uzattık. Tam karşıya batıyoruz. Önce bir zincir, yine 2, 3, 4. Köşelerde bir zincirden sonra bakın bu şekilde örümcek yapıyoruz, dönüyoruz ve aynı yere fıstığımızı dolduruyoruz. Yine bir örümcek diyorum ben, yani ilmeğimizi uzatıyoruz. Hemen karşıya, hep arkalı önlü bu şekilde izleyicilerim. Bakın arkalı önlü 3 4 tane. Daha dolgulu seviyorsanız daha fazla da doldurabilirsiniz. Hemen şu sıramı tamamlarken siz modelimi yakından izleyin. Hemen sizlere veda edelim değerli izleyicilerim. Kolay ve zevkli bir etol şal örneği. Şöyle tamamladıktan sonra hemen bırakmak istiyorum. Bakın kremden de çok şık durdu. Ayrı bir güzel. Griden de ayrı bir güzel oldu. Nasıl renklerden seviyorsanız her rengi de ayrı etol için. Bakın buradan dönüş yapıyoruz zaten. Beni yurt içi, yurt dışı izleyen değerli sevgili izleyicilerime çok çok teşekkür ediyorum. Kanalımıza abone olduğunuz için de ayrıca teşekkür ediyorum. Bizi izlemeye devam edin. Hoş kalın, hoşça kalın. Sevgiyle ve örgüyle kalın değerli izleyicilerim diyorum.